Ve bir narsist zaten hiçbir zaman özür dilemeyecektir. Hiçbir zaman anne babadan ve kardeşten beklediğimiz o güzel telafiyi bir narsist veremeyecektir. Oysa ki gerçekten güvenli bağ kuran insanlar çok güzel özür dilemeyi biliyorlar. Çok da güvenli bağ kurmayıp kaygılı yapıdaki veya kaçıngan yapıdaki narsist olmayan insanlar da ya ben yanlış yaptım ya pardon. Üf, böyle demek istemedim arkadaşım, böyle demek istemedim e, sevgilim diyorlar. E, ve özür dileyemeyen insanlar asla düzelemez. Çünkü kendi hatalarını görmeye çok korkuyorlar. Dolayısıyla onları sevgiye getiremezsin ama onlar senin ışığını söndürebilir. Ve enerjini, parasal enerjini, güzellik enerjini, bir sürü enerjini yiyebilirler. Yedirme, enerjini geri çek, onları çok düşünme de aynı zamanda.